Sevgili arkadaşlar, yapay zekalar arasında imaj hazırlayan bir dolu e, uygulama var. E, fakat bunların en iyisi, söylemiştim size, Midjourney'dir. Şu an Midjourney açık. Discord'un içerisinde kuruyoruz. Ve sizin verdiğiniz prompt'a göre, prompt nedir? Şu yazdığımız formül arkadaşlar. Buna prompt deniyor. Hatta artık prompterlar türedi. Yeni bir meslek dalı yani. Bu şöyle bir şey. Virgüllü ve İngilizce olarak e, İstediğimiz şeyleri sıralıyoruz. Öncelik sıralaması tabii ki e, bizim yaptığımız. Ona göre bir imaj hazırlıyor Midjourney. Bir derken dört imaj hazırlıyor. E, ve bu dört imaj arasından hangisini seçiyorsak onu indiriyoruz. Daha doğrusu hepsini birden indirebiliyoruz. Şöyle tıklayınca büyüyor biraz. Tarayıcıda aç diyeceksiniz. E, asıl hali bu. Bakın dört tane imaj. E, bunlardan bir tanesini illaki daha çok beğenmişsinizdir. Ha, böyle de kullanabilirsiniz. Resmi farklı kaydet dersiniz, böyle iner. Ama bir tanesini daha çok beğenmişsinizdir. E, burada bakın bir, iki, üç, dört tane seçenek var. Yani bir, iki, üç, dört. Tamam mı? Yani diyelim ben dördüncüyü e, beğendim ve dördüncüyü görmek istiyorum. Ne yapacağım? U dört yapacağım. Ve o şu an benim burada beklemem anlamsız. En aşağı inmem lazım. Dördüncüyü hazırladı. Bakın büyük hale getirdi. Hayır, ben böyle istemiyorum diyelim. Yeni varyasyonlar istiyorum. Onu da başka bir imajla deneyelim. Şöyle gezelim biraz. Bakalım ne var ne yok. Ben bayağı çalıştım. Bayağı alternatif ürettim. Enteresan şeyler çıkıyor. Şimdi mesela bakın şöyle mimari çalışmalar yapmışım. Görüyor musunuz? Mesela şu. Dört tane alternatif üretmiş. Bir tanesi e, alternatif içinde alternatifler var. Artık o öyle yapmayı uygun görmüş. Yani ben bunu kendisine bu direktifi vermedim. Kendisi böyle uygun görmüş. Verdiğim formül neymiş? Bakın formül straight on, ambient light. Görüyor musunuz? Night, natural color palette yani gibi böyle bir tanımlama var. İşte post production style falan diyorum ki orada biraz renk paleti kullansın falan diye. dört tane seçenek. Ben diyelim ki şu aşağıdaki çalışmayı beğendim ve bununla ilgili yeni alternatifler üretmesini istiyorum. Ne yapacağım? Eğer U üç dersem, yani şunu kastedersem bir, iki, üç, dört diye. Bunu kastedersem bunu büyütür. Fakat ben U üç demiyorum. V üç diyorum. Yani üçüncüden varyasyonlar üret diyorum. Bakalım nasıl varyasyonlar üretiyor arkadaşlar. O bir yandan üretiyor. Bakın görüyor musunuz? Waiting start diyor. Sonra yüzde sıfır diye başlıyor. Yavaş yavaş aynı render alır gibi yavaş yavaş yirmi yedi filan. Eğer iş bitmeden basarsanız böyle ham bir şey görürsünüz. Bu bir işinize yaramaz. Çalışmaya devam ediyor. seksen üç. Bitirsin bakalım. Hı, bakın yeni dört alternatif üret. Ben bunlardan hangisini seviyorsam şöyle büyütelim. Diyelim şunu sevdim. Tamam. Ne yapacağım? U dört diyeceğim. O büyük olarak bana gelecek. Yani yeniden bir e, çalışma yaptı. Şimdi arkadaşlar Midjourney paralı. Sizin de tahmin ettiğiniz üzere. Yani bu hizmeti ücretsiz olarak vermiyor. E, belli bir hakkım var. Ben bunlar böyle çalışma yaptırdıkça, e, server'ı oyaladıkça oradan kredimden düşüyor. Aylık belli bir ücreti var.
E, ben aylık aboneyim. Yani epey bir zamandır, altı ay falan oldu galiba. E, böyle hani arada çalışmalar yapıyorum. Gördüğünüz gibi hani ChatGPT'den daha iyi imajlar hazırlıyor. Yani şu imaj epey iyi bir imaj. E, gerçekten de bir render havası, gerçek fotoğraf havası da var. E, çok hoş. Yapamadığı şeyler mesela buraya metin falan yazamıyor. Yani siz deseniz bile yapamıyor onu. Hani iyi yapamıyor daha doğrusu, saçmalıyor yani böyle Japonca gibi bir şeyler yazıyor. Onun dışında yani bunun üzerinden epey bir şey yapabilirsiniz. Biraz sonra e, prompt nasıl yazılır onu konuşacağız ama e, mevcut çalışmalar üzerine nasıl değişiklik yaparız? E, kabaca birkaç bir şey göstereyim. Sonra promptlar nasıl yazılacağına geçelim. Mesela bunu böyle upscale dersem iki kat mesela bu e, çalışma büyüyecektir. E, daha büyük bir çözünürlükte çıkacak. Upscale dört x dersem daha da fazla. Sonra işte ne bileyim burada uzaklaşabilirsiniz. Zoom out iki x hani biraz etrafını da görmek istiyor. bir buçuk x etrafından bir kısmını gösteriyor filan. Böyle seçenekler var. Tamam. Ben o hazırlarken biraz şöyle eski çalışmalarımı göstereyim size. <clears throat> Bakın görüyor musunuz? İskeletler, bir şeyler. Yani bayağı enteresan şeyler yapıyor bakın. Ee, burada yapamadığı şey mesela bazı dini değerler ya da e, pornografik ifadeler içeren bir şey yazarsanız e, yapamayacağını söylüyor, iptal ediyor. Bunları renk dersinde kullanmıştık, görüyor musunuz? Çok hoş şeyler yapıyor. Bakın burada böyle renderlar almış. Gördünüz mü? Sonra arkadaşlar burada bir e, kafede bir söyleşi yapacaktık biz. Ben bunu tanıtım amacıyla kullanmak istedim. E, bunu Midjourney'e hazırlattım. Dedim ki ya bir grup genç kafede, kitap kafede sohbet ediyor. Bakın çok güzel yapmış. Şimdi arkadaşlar en önemli şeyi söylüyorum ben size. Burada görünen gençlerin hiçbirisi gerçek insan değil. Onun için birisi çıkıp ya sen beni kullanmışsın diyemez. Bu bir. İki. Bu kafe gerçek bir kafe değil. Hiç kimse çıkıp benim kafemin fotoğrafını çekmişsin diyemez. Ee, ve burada kitapların hiçbiri bilindik e, yazarı bilmem nesi bilinen bir kitap falan değil. O yüzden arkadaşlar anlayacağınız yani şu imaj sıfırdan yaratılmış bir imaj. Bunun değerini anlayabiliyor musunuz? Fakat e, hani Midjourney'de şu hataları göreceksiniz. Yapay zeka e, fotoğrafları hala böyle hatalara sahip. Bakın masanın ayağı yok. Bir gariplik olduğu belli değil mi? Mesela burada masanın ayağı var. Evet. Şu kızın elini görüyor musunuz? Bakın eli bir tuhaf değil mi? Çift el gibi bir şey olmuş. E, şu kızın eli biraz daha normal görünüyor. Yani detaylara yaklaştığınızda böyle gariplik hissedeceksiniz. Mesela şurada şu kızın yüzünde bir gariplik var. Hafif dabbe gibi çıkmış. Onun dışında bu bir nebze daha normal gibi. Ayak falan da garip durmuyor. E, bu da fena değil. Bu da ayak yok yine. Masanın ayağı yok. Ya bunları Midjourney düşünemez. Özellikle o konuya yönelik bir prompt yazmadıysanız e, böyle biraz hani e, nasıl diyeyim amiyane olacak ama sallapeti yapıyor oraları. Ya tam anlaşılmıyor. Mesela arka tarafta birileri var mı yok mu? Şu yüz kimin? Arka nere, ön nereye? Bakın belli burada niş var. Ya bunun içine mi girmiş insanlar? Bunu böyle bir sanki üç boyutlu çalışma gibi düşünmeyin. Sadece ilk bakışta iyi bir izlenim veriyor. Ama detaylara baktığınızda bir tuhaflık olduğunu anlıyorsunuz. Tamam mı? Midjourney size böyle çalışmalar yapacak. Bakın eski çalışmalarımdan şöyle örnekler göstereyim size. Ben e, romanımın kapağını Midjourney'e yaptırdığım için bayağı denemeler yaptım. Mesela yanan bir ada filan. E, bunların böyle önceliklerini değiştirerek hani sketch diyorum farklı yapıyor. Bilmem ne diyor. İşte buna vector lines diyorum. Bakın e, böyle vektörlerden oluşan çizgiler ekliyor filan. Bakın görüyor musunuz ne kadar keyifli şeyler çıkıyor. E, gerçekçiliği konusunda Nutkunuz tutulabilir. Şu gerçek fotoğraf değil. Midjourney tarafından yaratılmış bir fotoğraf. İnanılmaz derecede gerçekçi. Yani gerçek bir fotoğraf bu kadar olabilirdi yani. Çok çok iyi yansımaya falan varıncaya kadar. Görüyor musunuz? Yani arkadaşlar mucize ya mucize ya. Şunu şöyle şu hale getirebilmesi bir yapay zekanın mucize. Şimdi arkadaşlar Midjourney internetteki milyonlarca fotoğrafı tarayarak, anlayarak bu hale getiriyor. Fakat şunu söyleyeyim. Hatası, e, hatası demeyelim de e, telifli ve telifsiz fotoğrafları da kullanıyor. O yüzden bu kadar iyi yapıyor zaten. Ama mesela konuşacağız. Adobe'nin Firefly'ı yalnızca telifsiz fotoğrafları kullanıyor. O yüzden Midjourney kadar iyi sonuçlar veremiyor arkadaşlar. Midjourney'nin böyle bir tarafı var. Bu bir. İkincisi Midjourney ilk çıkan, e, yani bu işi ilk yapan olduğu için iyice uzmanlaştı. Şu an beşinci versiyonu var. altı yolda. Kendini çok geliştirdi. Devamlı güncelliyor falan. Yani şu sonuçları bu kadar iyi yapabilmesinin sebebi bu. Ondan sonra eli yapamıyor arkadaşlar. El hala biraz sorunlu. Mesela şu hani tamam şu filan fena değil, güzel. Ee, ama mesela bakın burada bir gariplik var. Görüyor musunuz? Tam şurası doğru görünüyor. Bu da doğru görünüyor. Ama mesela şu ha doğru. Yani eli saklayınca sorun yok. Böyle sakaldı, kıldı, kıl, tüydü, bilmem su filan onları güzel yapıyor. Hiç sorun yok. Bakın adamın gömleği bilmem nesi filan yüzü. Harika bunlar ve bu, tekrar söylüyorum. Bu hiçbir insanın yüzü değil arkadaşlar. Biri gelip size dava filan açamaz. Midjourney'de yapılan fotoğraflarla yılda bir milyon dolar kazanacak olursanız Midjourney pay istiyor. Onun dışında sizden bir şey de istemiyor. Sadece aylık üye oluyorsun. Ne kadarsa onu ödüyorsun, o kadar. Alakan kesiliyor Midjourney ile sonra. Bu yani bu kadar. Senden tek istediği bu arkadaşlar. Yani böyle harika çalışmaları ücretsiz bir şekilde, ücretsiz demeyeyim de ya çok uygun bir fiyata veriyor bence bu hizmeti ya. O kadar iyi çalışmalar yapıyor ki bir yerden sonra zaten bağımlı olacaksınız. Ya şunu da yapayım, bunu da yapayım, bir tane daha yapayım filan filan derken içinden çıkamayacaksınız arkadaşlar. Şimdi bakın en son ne istemiştim? Bir az önce beraber istedik ya. iki x mi dedim, bir şey dedim değil mi? Bakalım ne yapmış? Heh, gördüğünüz gibi şu çalışmayı şöyle bir bakalım. Gördüğünüz gibi büyütmüş arkadaşlar. Çözünürlük olarak daha yüksek bir kalitede. Gördüğünüz gibi gayet iyi. Çözünürlük büyüten uygulamalar var. Çözünürlük büyüten yapay zekalar var. Onları yapabilirsiniz. Mesela burada bir ayak problemi gene burada var bakın. dört olması gereken üç ayak. Ama çalışma o kadar güzel ki. Şöyle bakınca belli olmuyor değil mi? Hatta geride kalmış falan gibi hissediyorsun. Ya onun gibi detaylara bakınca bir tuhaflık hissediyorsun. Ama şöyle hızlı bakınca vay diyorsun. O yüzden bunu böyle detaylı bir çalışma gibi değil de ortaya bir şeyler çıksın mahiyetinde kullanacaksınız. Midjourney ile ilgili size müthiş bir müjdem var arkadaşlar. Nasıl kullanacağınızla ilgili bir şey söyleyeyim. Muhtemelen aklınıza geldi. Aklınıza gelmiş olan şeyi ben seslendireyim. Hocam siz bize render programları öğretiyorsunuz. V-Ray, Corona, Lumion gibi. E, renderımızı Midjourney'de alabilir miyiz? Arkadaşlar e, tabii ki sizin modellediğiniz şeyin birebir render edilmişi gibisi olmaz. Ayrı mesele ama buradan da böyle hani vakti olmayanlar için paldır küldür bir şeyler çıkartabilecek düzeye getir. Size iyi haber. Yapar yani. Bir şeyler yapar arkadaşlar. Onları nasıl yapacağını şimdi hadi konuşalım. Haydi bakalım.